Travestilerin yıldızı. Nasılsınız? İyi misiniz? Rahatsız ediyorum, kusura bakmayın. Efendim, travesti toplantımız var. Bunu bildirmek amaçlı sizi arıyorum. Travesti, travesti. Efendim, listede sizin adınız yazıyor. Evet, partiye sizi davet etmek için arıyorum. Efendim, daha önce davete, toplantıya, partiye katıldığınızı görüyorum. Mecbur katılmak zorundasınız. Yani Kay Partisi, kay. Toplantı. Efendim, siz zahmet etmiyorsunuz. Evinizden sizi maka sizi evinizden arabayla alıyoruz. Gece saat on ikiden sonra başlıyor. Mecbur geliyorsunuz. Efendim, kafanız güzeldi. Bir önceki partide siz de vardınız. Travesti, Travesti Partisi. Siz Travesti Partisi'nin yıldızısınız. Yıldız gelmezse o parti olmaz. Efendim, bunu gün gibi düşünün. Geliyorsunuz. Bekliyoruz.
Efendim, eğer gelmezseniz, eğer partiye, travesti partisine yani toplantıya gelmezseniz hayatınızın büyük hatasını yaparsınız. Dümbüklerimiz gelir, sizi evinizde alırlar. Rahatsızlık, huzursuzluk çıkmasın. Geleceksiniz. Siz travestilerin yıldızısınız. Patronusunuz. Siz olmazsanız o parti olmaz. Siz bu toplantıda tanga diyeceksiniz. Yıldızı sizsiniz. Geçen partide hatırladınız mı? Lütfen sözümü kesmeyin, konuşmayın lütfen. Bir önceki partide siz ne giymiştiniz? Etek giymiştiniz. Evden getirmiştiniz. Siz o partinin yıldızı seçildiniz. Bu sefer ne getireceksiniz? Sürpriz yapın bize, sürpriz. Akşam saat sekizden sonra saat on birde Vito aracımız geliyor. Lüks araç sizi evinizden alıyor. Mekana, toplantıya getiriyor, haberiniz olsun. Gelmediğiniz takdirde güvenlik ekiplerimiz sizi bayıltıp getiriyor. Haberiniz olsun. Evinizin apartmanı, ev no, kaçıncı kat, hepsini biz biliyoruz. Siz travesti yıldızısınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. on birde aracımız geliyor, sizi alıyor, getiriyor.